Siyasete girdim diye 5 yıldır aileme, çocuklarıma, karıma ve bana yapılmayan kalmadı. Her türlü iftirayı attılar, her türlü yalanı söylediler. Siyasetten çekil, siyaseti bırak dediler. Ama ben meydanlarda Türk milleti için malım da feda, canım da feda dedim. Evet, milletime hizmet için sonuna kadar varım. Allah ömür verdiği sürece ezilenler için var olacağım. Evet, ezilenler iktidar olacak.